Köye geldik. Yine keçinin iki tane oğlağı var. Onu yakalamaya çalışıyorlar.
Aysun Aysun gel.
Onlar da annesini istiyor. İkiz bunlar. Oğlaklar da ikiz.
Lan nereye gitti bu?
Nereye gitti?
Oraya gitti. Geldi geldi.
Bak bir. Ne? Ömer. Çıksın da ondan sonra gelin. Sonra gelin. Oraya giderse alamayız.
Anneler de yavrularını istiyor. Meliyor gelsinler diye.
Seveyim seni.
Aa, seviyordum. Sevin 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 sevin. Kaçırmayın.
Aysun! Aysun yakaladık bunu. Ay kaçıyor.
Kaçtı kaç.
Operasyon.
Allah.
<laughs> Sıparı diğeri geldi.
Ay yokum ben. Ama baba gel gel gel. Sıkıştır Aysun.
Hapis içindeyim.
Gel kaçamazsın. Ömer dur. Kaçacağım.
Kaçtı.
İçinde, hapis içinde tamam. Hapis içinde.
<laughs> Herkes peşinden koşturuyor ufaklık.
Buraya giremem. Beni sevin, beni sevin diyor.
Şimdi severdi tamam.
Rıfkı da canı sıkıldı orada bağlandıydı.
Geliyor, geliyor. Aysın geliyor.
Ya gel tutacaktım onu ya.
Aysun bana bak bir. Tut onlar temizlendi demeye dolaşıyor bunlar.
Aysın Aysın yakala.
Aa, İçine gir.
Sen benimsin.
İçine gir. Aysun. Gel gel gel.
Ya kapı ne kadar değilsin.
Yakaladık öteki. Aa! Peşimden geçti. Peşimden geçti Aysun. Hızlı geçti oradan ya.
Yakaladım yakaladım yakaladım.
Tuttum tuttum tuttum.
Hayır.
Gelin. Tuttum.
Gel buraya gel buraya.
Abi gelin.
Aysın Aysın gel.
Tuttum.
Aysın gel. Ay tutmuşlar. Ben de tuttum.
Hapis içinde. Hapis içinde.
Tuttum.
Abi. Kaçıyor.
Oo.
Kaçıyor bizden gelin.
Yakaladım Aysun.
<laughs> Onlar da kaçıyor.
Tuttum. Tuttum.
Aysuncuk. Gelin bakalım Aysuncuk.
Aysuncuk. Aysuncuk. Tatlı.
Yanına gitmesin gel.
Ne?
Ya durun korkutmayın.
Gelin gel.
Anne, şeyin yerine gidecek.
Bir şey olmaz, çıkar oradan. Siz çekilin, çıkar.
Çekin git.
<laughs> Çok sevimli. <laughs>
İkisi de burada. Ben de sana tuttum.
Burada. Bir de burada. Gel.
İkisi de burada. Kaçamaz. Allah. Haydi tut. Hayır. Haydi.
Melek, Melek. Melek.
Gelin. Anne sıkıştı. Gelin gelin gelin.
Melek. Melek, Melek.
Gelin.
Melek, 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 Melek.
Gelin gelin. Ömer çekilin.
Melek, Melek.
Ay çekil oradan. Ay.
Çekilin, çıksınlar oradan, çekilin.
Anne beşiğimden geçsinler, beşiğimden.
<laughs> Oldu.
Oya tutun benim beşiğimden geçsinler. Tutun benim beşiğimden geçsinler.
Ayşe geliyor.
Ses yapmayın, gelsinler.
Gelin gel. Ramazan gel.
Beşiğimden geçsinler. Beşiğimden geçsin.
Oğlaklar da öğrendiler.
Ay direkt üstüne gidiyor.
Ne
Ya Ömer. Ömer öbürsü geçsin.
Ama bu Ya ne yapıyorsun sen?
Keçi kardeş ne yapıyormuş?
İki sesi kıstı. Gel getirmesin.
Geçin. Beşiğimizden geçin. Bunlar beşik çekiyor.
Aa.
Beşiğimizden geçiyor.
Dur peşiş. Bizi bunlar.
Bizi sevin, beni de sevin, beni de sevin.
Aa, tut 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 tut. Gelin çekin hemen.
Ali kucakla da getir, kucakla. Ali kucakla.
Ben getireyim.
Allah Allah.
Hadi ben getireyim. Ben
Ya tamam gel.
<laughs>
Gelin. Gelin. Ben görmüyorum bize para verin. Ya. Saldırıyor bana.
Bu sevgiyi sanmış.
Ya bu da oynamak istiyor. Bu da oynamak istiyor.
Anneleri bunu merak ediyor ama nasıl meliyor görüyor musunuz?
Sadece
Hadi koyalım ya.
Hadi açın annesinin yanına girsin hadi. Annesinin yanına açın. Hadi şimdi siz de kovalayın Ayşe, girsinler annesinin yanına. Hadi biri girdi annesinin yanına.
Kavuştu.
Ay onu da götürelim.
Gel.
Kavuştu annesiyle.
İneğin yağına giydi, ineğin yağına giydi.
Annesini emiyor şimdi.
Hadi kovalayın arkasından.
Annesini emiyor şimdi. Şuna bak ya, sevimli. Hadi kovalayın, buraya gelsin annesinin yanına.
Hadi kovalayın.
Acıkmışlar.
Hadi nereye kovalıyorsun? Buraya kovalayın.
Ya oraya kovalamıyor.
Gelmiyordur.
Yerden atalım.
Ha Ömer elleme, Ömer korkacak senden.
Anne yediyelim yediyelim.
Tamam tamam, o da giriyor annesinin yanında.
Haydi yediydim onu.
Tamam girdiler şimdi de.
Anne ben onlara ot aldım. Ot aldım ot.
Annelerini emiyorlar şimdi.
Sen yeme.
Hadi hadi. Dedemin ayakkabısı.
Sizi artık bırakın da emsin annesini. Acıkmış bunlar.
Bu da annesi değilsin, annesi değilsin.
Dedemin ayakkabısını arıyoruz.
Anne annesi değilsin.
Ömer bunlar da sizin gibi ikiz.
Yaprak yiyorlar değil mi yaprak? Bebekler yemiyor, annesi yiyor. Annesi yiyor da. Yaprak var. Hadi arayalım dedemin ayakkabısını.
Dedemin ayakkabısını lazım.
Hadi bir tane lazım.
Hangi renk?
Konuşalım. Hangi renk?
Olsun.
Biz eskiden